Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Haşhaşlı rulo poğaça yapıyoruz. Kat kat, katları sayılabilen, mükemmel ve de çok lezzetli. Az malzemeyle üstelik gördüğünüz gibi hamurunu hazırladık. İç harcı içinde 250 gram haşhaş, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 2 yemek kaşığı şeker kullanıyoruz. Mayalanan hamuru açıyoruz. 8 eşit parçaya ayırmıştım ve her katına tepsi büyüklüğünde açtıktan sonra haşhaşlı karışım sürüyoruz. Bu şekilde tüm hamurlarımı hazırladıktan sonra bu sefer de tüm hamurlarımı açma işlemi yapıp ve kesiyorum. 16 eşit parçaya kesip rulo yapıyorum. Bu şekilde tepsi mayası da yaptıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüp ısınmış olan fırında nar gibi pişiriyorum. Sonuç budur. Daha ayrıntılı ve uzun olarak Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma abone olup ücretsiz izleyebilirsiniz. Like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.